Merhabalar arkadaşlar, ben Cansel. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi aklınızdaki kişilerle alakalı üçüncü kişiyle ne yaşıyor diye bir açılım yapacağım. Bakalım aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ne yaşıyormuş? Son gidişat nedir? Durumlar nedir? Neyi gösteriyor? Şöyle bir bakalım hep birlikte. Bakalım aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle alakalı olarak bize neler söylemek ister? Şimdi aklınızdaki kişiyle üçüncü kişi ne yaşıyor diye şöyle bir baktığımda arkadaşlar, aklınızdaki kişi diyor ki, bir tane kart daha alalım şöyle. Heh. Şimdi aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ne yaşıyor diye şöyle bakacak olduğumda aklınızdaki kişi e, şunun farkında, yani üçüncü kişiyle aslında e, hani burada gözünün önünü pek de göremiyor. Aslında oraya karşı kendine ait hissedemiyor. Hani kalben zaten çoktan ona sırtını dönmüş. Onunla çok da fazla bir şey yapma taraftarı değil. Ama hala üçüncü kişi çok güzel bir şekilde aklınızdaki kişinin hayatına maddi ve manevi bir şekilde e, kontrolü ele almış durumda. Yani kontrolü aklınızdaki kişiye bırakmıyor. Üçüncü kişi aklınızdaki kişiyle alakalı çok güzel bir kontrol sağlamış. Maddi manevi her şeyine şu anda sahip olmuş durumda. Aklınızdaki kişi her ne kadar üçüncü kişiyle gözünün önünü göremese de yine de şu anda oraya mahkum. Yani aklınızdaki kişi üçüncü kişiye hala gebe. Maalesef. Çünkü e, aslında yani eli kolu bağlı, oradan çıkmak istiyor, oradan uzaklaşmak istiyor. Üçüncü kişiye ait hissetmiyor kendini. Yani bir türlü diyor ki yani ben burada kendimi iyi hissetmiyorum, ben burada iyi değilim. Hani her ne kadar da ilahi adalet tarafına yolun e, yol ayrımına da gelse, hani bir şekilde bir şeylerin bittiğini de fark etse, yine de diyor ki hani şu anda tam bitiremem ama aldatabilirim. Yani ben bu kişiden şu anda maddi manevi tam olarak kopacak kadar kendimi hazır hissetmiyorum. O yüzden iyisi mi diyor ben bunu aldatayım. Ama diyor uzun yıllardan beri beraberliğimiz var. En azından hani yılların hatırına da olsa ha boşanmayayım, ayrılmayayım, bitirmeyeyim ama hani bu kapıyı kapatmayayım da diyor. Yani atmıyor da tutmuyor da ama yine de e, şöyle bakacak olduğumda aklınızdaki kişi maalesef üçüncü kişiye daha çok şurada değer veriyor. Yani bugünkü enerjide aklınızdaki kişi üçüncü kişiden şu anda kopamayacak halde. Çünkü yani üçüncü kişi çok orada e, değerli bir pozisyonda. Yani maddi manevi e, aklınızdaki kişinin hayatının tam ortasına gelmiş, yerleşmiş. Yani aklınızdaki kişi bu üçüncü kişiyi atsa atılmaz, satsa satılmaz. Hani sırtını dönüp gitmiş, denemiş bunu. Ama diyor elim kolum bağlı. Hani aslında diyor ilahi adalet ben bunu hak ettim. Birçok kişiye diyor eli kolu bağlı bıraktım. Şimdi ben bu üçüncü kişiye diyor e, maalesef eli kolu bağlı kaldım. Yani buradan çıkamıyorum. İstesem bile diyor şu anda bu üçüncü kişinin yanından çıkamıyorum, uzaklaşamıyorum. Burada bir etki var. Beni tutuyor, beni esir alıyor diyor. Yani aklınızdaki kişi üçüncü kişinin yanında şu anda ayrılmak istese bile maalesef ki ama maalesef ayrılabilecek pozisyonda değil. Yani ha deyince oradan çıkması şu anda bugün itibariyle mümkün değil.
Bugünkü enerjide aklınızdaki kişi üçüncü kişinin yanından çıkamayacak, uzaklaşamayacak gözüküyor. Ee, tabii böyle içinde bulunduğu durumdan hoşnut değil, gözünün önünü görmüyor, bir gelecek görmüyor bu üçüncü kişiyle ama diyor en azından hani uzun yıllardır birlikteyiz, yılların hatırı var diyor. Yılların hatırına yine de oradan hani istemeye istemeye oradan vazgeçemiyor. Hani başka başka partnerlere gidiyor, başka insanlarla bir şeyler deniyor. En azından hani bu üçüncü kişiyle e, yüz göz olmamak için hani başka başka insanlarla da hayatını alıp mutluluk yaşamaya çalışıyor ama olmuyor. Üçüncü kişiyi aldatıyor. Her türlü haltı yiyor arkasından. Ama yine de üçüncü kişiden şu anda uzaklaşabilecek pozisyonda değil maalesef. Yani üçüncü kişiye böyle şey eli mahkum. Bir devamında bakalım neler söyleyecek. Yani üçüncü kişinin yanında bolluğu, bereketi yerinde, orada rahatı, keyfi yerinde. Yani bu üçüncü kişiyleyken aklınızdaki kişinin şu anda keyfi yerinde, orada çok rahat, çok e, hani mutlu olmasa da en azından rahat. Hani orada iyileşiyor, yaralarını sarmaya en azından vakit bulabiliyor. Hani orada acı çeke çeke aslında olgunlaşıyor. Yani çünkü şu anda olgunlaşabilmesi için daha e, vakte ihtiyacı var. Şu anda oraya karşı, üçüncü kişiye karşı böyle hani bir zincirle bağlı gibi. Maske takıyor ama yine o zincirden kopamıyor. İstese kopabilir ama kopmak istemiyor o zincirden. Yani isterse o zincirden hani böyle elini çıkartıp uzaklaşabilir ama o zincirde kalmak, orada hani zincir varmış gibi sizlere göstermek, kendini böyle ifade etmek hoşuna gidiyor. Aslında bu kadar e, bağlı ki. Yani o bağlılık sebebiyle bile oradan çıkası gelmiyor maalesef. Hayatında çok büyük fırtınalar var. Yani kendi değerinin de farkına varıyor. Hayatındaki olması gereken ve olmaması gereken şeylerin de aslında orada kıymetini anlıyor, farkına varıyor. Ama her ne pahasına olursa olsun maalesef yani orada topluma karşı, böyle büyük kalabalıklara karşı üçüncü kişiyle kendini rahat bir şekilde ortada gösterebiliyor. Evet, düşmanlıklar var. Çevrelerinde bir sürü düşmanlar var. Üçüncü kişinin aklınızdaki kişiye karşı yaptığı düşmanlıklar var. Başka başka olasılıklara da bakıyor ama yani ruhu oraya kendini her ne kadar da ait hissetmese, her an böyle çıkıp gidecekmiş gibi hissetse de, böyle içi pırpır etse de maalesef yani üçüncü kişi diyor ki herhalde beni seviyor. Üçüncü kişi de onu pışpışlıyor çünkü. Yani bir şekilde gaz veriyor. Yani onu ee, hani bir şekilde kendi boyunduruğu altında tutmayı başarıyor. Hani seviyormuş gibi gösteriyor ama halbuki sevmiyor üçüncü kişi aklınızdaki kişiyi, ama sorsan, aklınızdaki kişiye sorsanız üçüncü kişi onu çok seviyormuş gibi söyler. O şekilde anlatır. Ama üçüncü kişi aklınızdaki kişiye karşı tamamıyla düşmanlıklar besliyor. Çok da sevdiğini söyleyemem.
Orada dinlenip yenilenmeye ihtiyacı var maalesef aklınızdaki kişi, çünkü şu anda ne yaptığını bilmiyor. Çok fazla düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Sanki yani e, her şey sil baştan olmuş, başa sarmış gibi. Yani üçüncü kişinin yanında mutlu değil ama oradan çıkası da yok yani sizinkinin. Keyfi yerinde. Yani orada rahatı yerinde en azından. Yani maddi olarak üçüncü kişiyle hayatı iyi gidiyor. Bugün itibariyle iyi en azından. Ee, ego kartını verdi. Yanlış bir kapana kısılma duygusu, maddi şeylere gereğinden fazla odaklanma, olumsuz ya da korku odaklı düşünceler demiş. Geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkında hayaller kurma. Denge ve ılımlı olma zamanı, işbirliği ve sadakat, mükemmel zamanlamayı bekle. Yani aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle şu anda dengede durması lazım. Mükemmel zamanlamayı beklemesi lazım. Aklınızdaki kişilerin hala olgunlaşması lazım. Yani bugün üçüncü kişiye karşı şu anda kendi egolarının esiri olmuş. Oradaki para gücü, oradaki maddi finansal kolaylıklar aklınızdaki kişiyi üçüncü kişiden maalesef kopartamıyor. Yani oradaki rahatlık, oradaki o para duygusu, ego duygusu onun daha çok hoşuna gidiyor. Devamına bakalım neler söyleyecek. Ya aklınızdaki kişi orada e, üçüncü kişiyle belki böyle cinsel tutkuları, zevkleri için olabilir. Ya da böyle oradaki açgözlülüğü, para sevdası, maddi finansal sevda için olabilir. Mal mülk sevdası için olabilir. Yani aklınızdaki kişinin hayatındaki partner zaten üçüncü kişi aklınızdaki kişiden sürekli şüphe duyuyor. Oyun içinde oyun çeviriyor. Aklınızdaki kişi de zannediyor ki üçüncü kişi aklınızdaki kişiyi çok seviyor. Kendini de üçüncü kişiyi çok sevdiğini zannediyor. Maalesef yine tekrardan karanlık enerjilerin esiri olmuş durumda. Yani üçüncü kişinin kölesi gibi yaşıyor şu anda. Orada birlik ve beraberlik içinde her şeyi yapabilecek gücü var ama diyor ki ben zekamı kullanmalıyım. Bu üçüncü kişi bana kendini, hayatını adadı. Benim için çok fedakarlıklar yaptı, çok adanmışlıklar diyor, böyle çalıştırdı. O yüzden diyor yani yenilenmem lazım. Bu ilişkiyi yenilemem lazım diyor. Hani kendi merkezinde kalıyor şu anda. Ee, üçüncü kişiyle hani çok değerli olduğunu hissediyor. Orada böyle başkalaşım geçirmesi gerektiğinin de farkında ama her ne kadar da yani böyle bir şeylerin farkında da olursa olsun yanlış farkındalığa sahip. Yani burada e, üçüncü kişiyi böyle e, eşsiz bir insanmış gibi görüyor. Orada diyor ki bu insan bana kendini adadı. Bu insan benim için her şeyi yapıyor. Ben bunu aldatsam da bunun sesi çıkmıyor zaten diyor. Hani o da yaptığı her şeyi sorgulama içerisinde. Aklınızdaki kişide olan biten her şeyi çok sorguluyor. Ama maalesef ne yazık ki diyor ki yani üçüncü kişi beni çok seviyor. Ben de üçüncü kişiyi çok seviyorum. Ben iyisi mi buradan ayrılmayayım diyor. Yani üçüncü kişiyi aklınızdaki kişi sığınacak limanı yapmış. Oradan şu anda çıkası yok yani.
Zaten üçüncü kişi aklınızdaki kişiye kendine ait hissetmiyor. Üçüncü kişi böyle endişeli, şüpheli. Zaten diyor hani bu insan beni aldatıyor. İyisi mi diyor ben bu üçüncü kişiye, aklınızdaki kişiye karşı ben diyor oyun içinde oyun çevirmeye devam edeyim. Yani bu insanı çok seviyormuş gibi kendimi göstereyim, alacağımı alayım. Ondan sonra bu aklınızdaki kişiye de tekmeyi vurayım diyor. Yani sizinle e, aklınızdaki kişinin arasına giren bu üçüncü kişi oyun içinde oyun çeviriyor. Kendini çok seviyormuş, tapıyormuş gibi, adıyormuş gibi bu ilişkiye gösteriyor. Aklınızdaki kişinin gözünü boyuyor tamamıyla. O yüzden de yani aklınızdaki kişi bu üçüncü kişinin kuklası olmuş durumda. Hani üçüncü kişi bu arabayı nereye sürerse aklınızdaki kişi de oraya gidiyor. Bakın üçüncü kişi oyun içinde oyun çeviriyor. Yani aklınızdaki kişinin gideceği yönü, hedefi tamamıyla şaşırtıyor. Tamamıyla yani aklınızdaki kişinin gördüğü, yaşadığı olaylar bir rüya, bir kabus gibi bir şey yani. Yani uyandığı zaman çok geç olabilir. Maddi manevi her şeyini bu üçüncü kişiye kaptırmış olabilir. Yani iş işten geçtikten sonra bu şekilde devam ederse üçüncü kişi diyor ki ben maddi manevi şu aklınızdaki kişiden diyor her şeyi bir alayım. Her şeyi kendi üstüme geçireyim. Ondan sonra bu zaten aklınızdaki kişiye tekmeyi vurmayı düşünüyor. Yani burada oyun içinde oyun çevriliyor arkadaşlar. Bir de hakikat sözlüğünden bir cümle alalım. Bakalım neler söyleyecek. Bil ki güneşe bakmaya cesareti olmayan gölgede kalmaya, gölgeye ışık sanmaya mahkumdur diyor. Ey gönül, kopan her ip istenirse bağlanır ama bağlanan yerde düğüm kalır. Yani aklınızdaki kişinin hayatındaki üçüncü kişi tamamıyla e, yaraları sarmış gibi yapıyor ama oyun içinde oyun çeviriyor. Ayağına batan dikenler aradığın gülün habercisidir diyor. Aklınızdaki kişinin canı yanıyor ama yine de üçüncü kişiden şu anda vazgeçmiyor. Adanın ruhu yalnız ve yalınsın, tıpkı bir ada gibi tek başına zaman geçirdiğin bir dönem fakat deniz senin varlığından haberdar demiş. Yalnızlık çekiyor ama yine de orada kendi merkezinde kalıyor. Çok da üçüncü kişiyi yani takmıyor aslında. Ha diyor bu beni nasıl seviyordur, ben burada iyisi mi takılayım diyor. Büyücü kartı geldi. Bilgi Süleyman Krallığı'nın mührüdür. Yani bir şeyleri bilmesine rağmen aklınızdaki kişi inatla bilmiyormuş gibi davranıyor ve bu da ona zarar veriyor. Aşk seçilmişler için bir gemidir dedi değneklerin üçlüsü. İmparator, imparatorun başındaki taç gibi ol. Yani aklınızdaki kişi diyor ki ben araya üçüncü kişileri alırım. Yine de imparatorluğumdan, kendi bildiklerimden vazgeçmem. Ben burada diyor bir şekilde rahatım, keyfim yerinde. Üçüncü kişide ne hali varsa görsün diyor. Alan razı, satan razı. Aklınızdaki kişi de mutlu. Üçüncü kişi de şu anda mutlu. Yani ikisi de e, kendi oyununu çok güzel bir şekilde idare ediyor. Yani bir tiyatro oyunu kurmuşlar. O tiyatronun içerisinde ikisi de el aleme karşı kendini gösteriyor. Çok mutluymuş gibi, her şey yolundaymış gibi. Halbuki ikisi de kendi çıkarlarının peşinde. Tamamıyla çıkar ilişkisi, başka bir şey değil yani. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle şu anda bu durumda. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.